Evet, klavyemizi sipariş ettik. Klavyemiz geldi. Şimdi bunun montajını göstereceğim. Acer 5742G modelinin. Bakın şuralarda klavyelerin tırnakları var. Düz uçlu bir tornavida kullanarak klavyeyi sökeceğiz. Şimdi yeni klavyemizi takacağız. Alt tırnakları yerine taktıktan sonra soketini takıyorum. Daha sonra yerine oturması için üst tırnaklardan ve dört köşesinden bastırıyorum. İşte bu kadar.